Vız gelir dağlar, denizler, yaban eller, sevmeye engel değil mesafeler. Geçici bu ayrılık bir rüya farz et. Sonunda zafer bizim olacak, sabret.
Sabret Türkiye. Bir süre sevdiklerimizden ve güzel ülkemizin sokaklarından, caddelerinden ayrı kalacağız. Ama merak etme, geçici bu ayrılık. Milletimizin bağı hiç kopmasın diye tüm enerjimizle çalışmaya devam edeceğiz.
Sabret.